İyi akşamlar diliyorum arkadaşlar. Yolumuza devam ediyoruz. Tekrar neylerle? Sorularla devam ediyoruz. Kümeler üzerinde işlemleri görmüştük. Şimdi de bu işlemlerin karışık olarak verildiği soruları arkadaşlar görerek çözeceğiz. Evet, uzun ve şıklı bir soru verilmiş. Ekrana sığdığı şekliyle arkadaşlar bunları size açıklayacağım. Şimdi görselde ne verilmiş? Arkadaşlar bir apartmanın 1'den 16'ya kadar olan posta kutularının numaraları verilmiş. Bunları gördük. Bakın üstte tek olanlar, altta çift olanları vermiş ve kümeleri buraya sığdırarak arkadaşlar şıkları çözmek istiyorum. Şöyle bir başlayalım arkadaşlar ve bakalım. Söylüyoruz. A için diyor ki üst sıradaki posta kutularının numaraları. Kırmızıyla gösterecek olursak bakın hangileri var? Birden arkadaşlar 15'e kadar olan tek sayılar A'lar. B'lere bakarsak B'lerde alt sıra, alt sırada hangileri vardı? Çift olanlar vardı yazıyorum. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14 ve en son kaçtı? 16. Siz de zaten not alıyorsunuzdur. Şıkları da görerek benden önce çözeceğinize inanıyorum. C şıkkına baktık arkadaşlar. C şıkkında demiş ki 3'ün katı olanlar. 3, 6, 9, 12, 15 olarak söyledik. D kümesi de demiş ki arkadaşlar, D kümesi de 5'in katı olanlar 5, 10, 15 diye söylemişiz. Evet, çok güzel. Olayın bence yarısını hallettik. A, B, C, D kümelerini doğru olarak yazdık. Şimdi ne istiyor bizden? Şıklarda çeşitli gördüğümüz işlemleri istiyor. A şıkkına bakalım. A kesişim C'yi istemiş. Arkadaşlar kesişim neydi? İkisinde ortak bulunan elemanlar da değil mi? Şöyle kalem rengi değiştirip seçersem, gösterirsem A ile C'de hangileri ortak? 3'ler var. Başka 5, 7, 9, 9'lar var. Bir de 15 var diyoruz. Demek ki ne yazacağız arkadaşlar A kesişim C için? 3 diyorum, 9 diyorum, bir de 15 diyorum. 3, 9, 15'ten oluşmuş oldu. Şimdi C kesişim D'ye bakarsak bakın C ile D'nin kesişimi. C 3'ün katı, D 5'in katı. 3 ile 5'in katında arkadaşlar C ile D'ye baktığımızda sadece hangisi var? Sadece 15 var diyoruz. Bunu da bu şekilde göstermiş olduk. Güzel. C şıkkına baktım. B birleşim C. Arkadaşlar birleşim neydi? İki kümenin bütün elemanlarının bir araya getirilmesiyle oluşan kümeydi. Bunu da şöyle arkadaşlar mavi renkle göstereyim. B birleşim C bir küme, küme sembolünü açıyorum. Küme parantezini açıyorum. Önce B'yi yazıyorduk. Bakın bunları karıştırmamak için derslerde de çok söylüyordum hatırlarsanız. Önce arkadaşlar dümdüz B'yi yazarız. Şimdi C'ye geldik. Farklı olanları seçeriz. 3 yok yazdım.
C'ye baktım 6 var yazmıyorum. 9 yok yazıyorum. 12 var ve en son 15 diye yazdım. Evet, B birleşim C biraz fazla oldu arkadaşlar. Kaç elemanlı oldu baktık. 11 elemanlı bir küme diye söyledik. D şıkkına bakalım. B fark D, A fark C demiş. Tahta biraz kalabalık oldu. Temizliyorum arkadaşlar. Şöyle bir olayı ele almak istiyorum. Çünkü E şıkkına kadar gideceğiz ya. Şöyle bir yazalım arkadaşlar. D şıkkı ve E şıkkına bakalım. D şıkkında B fark D diyor. Arkadaşlar B'yi yazalım. B neydi? Çift olanlardı. 2'den nokta nokta 16'ya kadar. D neydi arkadaşlar? D kümesi 5'in katıydı. 5, 10, 15. Şimdi bence arkadaşlar şöyle yaparsak sanki güzel olacak. Şöyle yaparsak daha iyi olacak. B'nin bütün elemanlarını yazalım. 2, 4, 6, 8, 16. Şöyle yazmadıklarımızı yazalım. 10, 12, 14. Çünkü bakın B fark D neydi arkadaşlar? Ortak elemanları attığımızda sadece B'de kalanlara B fark D diyordu. Bir daha söyleyelim. Sadece B'ye has elemanların oluşturduğu küme. Bakın B kümesi 2'den 16'ya kadar olan sayılar. D kümesi 5'in katı olan sayılar. Demek ki B fark D dediğinde ortakları atıyorum. Sadece onlar ortak. İşte şu B'de elimizde kalanlar diyoruz ki B fark D'dir. Hemen yazayım. B'nin D'den farkı 2 var. 4, 6, 8, 10 yok. 12, 14 ve 16 diye yazmış göstermiş oluyoruz dedik. Güzel. Yazmışsınızdır. Siliyorum arkadaşlar. Şimdi A fark C'ye bakalım. Bakın şunu sormuş. A fark C'yi. Şu kenarda arkadaşlar A kümesini yazalım. 1, 3, 5, 7, 9 değil mi? 11, 13, 15. Birden 16'ya kadar tek sayılardı. C kümesi 3'ün katı olanlardı. 3, 6, 9, 12, 15 demiş olduk. Şimdi A fark C dediğine göre arkadaşlar ortak olanları atıp sadece elimizde A'da kalanlara bakacağız. Çünkü fark kümesi ne diyordu bize? Ortakları at. 3'leri attım. 9'ları attım. 15'leri attım. Hangisi kaldı arkadaşlar A fark C olarak? 1 var. 5 var. 7 var. 11 var ve 13 var diye söylüyoruz. Yani şu yuvarlak içine aldıklarım A fark C'nin elemanlarıdır. 1, 5, 7, 11 ve 13 diye söylemiş olduk.
Evet, E şıkkı da çok güzel. Şu ana kadarki arkadaşlar biliyorsunuz bu soruda bütün işlemleri seçtik. Bütün işlemleri konuştuk. En son şöyle bir E şıkkına bakalım. Kümemizi zaten vermiş. Güzel. Şimdi diyor ki tüm posta kutuları evrensel küme olmak üzere. Arkadaşlar o zaman şuraya güzel bir evrensel kümeyi yazalım. 1'den 16'ya kadar bütün sayıları yazalım. Evrensel küme neydi? Üzerinde işlem yaptığımız, çalıştığımız en geniş kümeye diyorduk arkadaşlar. İşte bakın bu şekilde belirtmiş olduk. Geldik arkadaşlar A'nın tümleyeni diyor. A'nın tümleyeni ne demektir? A'nın dışı demektir. Yani A'da olmayıp evrensel kümeye ait olan bütün elemanlarla oluşan küme tümleyendi. 1, 3, 5, 7, 9, 11, 13, 15 diyor. Tümleyeni ne olur? Tümü hepsi ise. A'dakiler arkadaşlar tekse demek ki tümleyeni çift olacaktır değil mi? Tümleyen neydi? Tamamlayan. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14 ve 16 diyorum. Sevgili arkadaşlar son olarak baktık ki B'nin tümleyenine. B kümesi neydi? 2'den 16'ya kadar çift olanları içeriyordu. Demek ki tümleyeni de teklerden oluşacak. 1, 3, 5, 7, 15'e kadar yazıyorum ve işte B'nin tümleyeni de bunlardır diye söylemiş oluyoruz dedik. Evet, durum bundan ibaret arkadaşlar. Bir tek soruda çok şıkla şu ana kadar gördüğümüz bütün hepsini incelemiş olduk. Kolaylıklar diliyorum. İyi akşamlar arkadaşlar. Takipte kalın.